Merhaba arkadaşlar, Özgürce Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bölünebilme kurallarını öğreneceğiz. Konumuza geçmeden önce videoları beğenip kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Hemen konumuza geçelim arkadaşlar. 2 ile kalansız bölünebilme konusuyla başlayalım. Bir sayının 2 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağındaki rakamın çift sayı, yani 0, 2, 4, 6 veya 8 olması gerekir. Örneğimizi yapalım hemen. Aşağıdaki sayılardan hangileri 2 ile kalansız bölünebilir? Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen birler basamağına bakıyoruz. Burada 4 var. 2, 4 çift sayı olduğu için bu 2 ile kalansız bölünebilir. 341. Birler basamağına baktığımızda 1 tek sayıdır. 2 ile kalansız bölünemez. 500 sayısı birler basamağında 0 var, yani çift sayı, 2 ile kalansız bölünebilir. 13.867 sayısına baktığımızda birler basamağı tek sayıdır, 7'dir. 2 ile çift sayı olmadığı için, tek sayı olduğu için 2 ile kalansız bölünemez. Sorumuzu yapalım arkadaşlar. Burada bir sayı verilmiş. 4 basamaklı. 4. basamağında, birler basamağında üçgen var. Sayı bilmiyoruz. 4 basamaklı sayısı 2 ile kalansız bölünebilen ve rakamları birbirinden farklı bir sayıdır. Buna göre üçgen yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar, 2 ile tam bölünebilmesi için ne gerekliydi? Üçgen yerine ne yazabiliriz? 0, 2, 4, 6 veya 8 olmalı. Fakat bize burada soruda ne diyor? Rakamları birbirinden farklı diyor. Yani 2 ile 4 daha önce kullanıldığı için 2 ve 4'ü yazamıyoruz üçgen yerine. Üçgen yerine ne yazabiliriz o zaman? 0'ı, 4'ü, pardon, 0'ı, 6'yı ve 8'i yazabiliriz. Bize ne diyordu? Buna göre üçgen yerine gelebilecek, yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır diyordu. 0 artı 6 artı 8 yani. 0'ı geçiyoruz. 6 artı 8 de 14 yapar. Üçgen yerine yazılabilecek sayıların toplamı da 14'tür arkadaşlar. 3 ile kalansız bölünebilme.
Bir sayının rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı ise bu sayı 3 ile kalansız bölünebilir. Buradaki kuralımız da bu arkadaşlar. Aşağıdaki örneğimizde aşağıdaki sayılardan hangileri 3 ile kalansız bölünebilir? Ne yapıyoruz arkadaşlar? 3 ile kalansız bölünebilir mi diye bulabilmek için verilen sayının rakamları topluyoruz. 3 artı 8 artı 1 artı 7. Eğer bu 3 veya 3'ün katı ise 3 ile kalansız bölünebilir. 8, 3, 8 daha 11, 1 daha 12, 7 daha 19. Bu 3817 sayısı rakamları toplamı 19'dur. Bu 3'ün katı değildir. Bu nedenle 3'e kalansız bölünemez. Buradaki sayıya baktığımızda 6435 rakamlarını topluyoruz. 6, 4, 3, 5, 10, 13, 18 yapar rakamları toplamı. 18 de 3'ün katıdır ve 6435 sayısı 3 ile kalansız nedir? Bölünebilir. Sorumuzu yapalım arkadaşlar. Burada bir sayı verilmiş, 4 basamaklı sayısı rakamları farklı ve 3 ile kalansız bölünebilen bir sayı olduğuna göre üçgen yerine yazılabilecek kaç sayı vardır? Şimdi arkadaşlar 3 ile bölünebilmesi için ne gerekliydi? Rakamları toplamının 3 veya 3'ün katı olması gerekiyordu. Burada ne vardır? 5 artı 4 artı 6 artı bir de üçgenimiz var. Şimdi 5, 4 daha 9, 6 daha burası 15 yapar zaten. Üçgen yerine ne yapabiliriz? 0 koyabiliriz arkadaşlar. O nedir? 15 artı 0 15, 3'ün katı olur. Rakamlar toplamı. Hemen bakıyoruz. Üçgen yerine üçer üçer artması gerekir. 15 var burada çünkü. 3 konulabilir. O zaman ne olur? 15 artı 3 18'den 3'ün katıdır. 3 de konulabilir. 6 bakıyoruz. Olabilir mi üçgen yerine? 15 artı 6 21'den 3'ün katıdır. 9 konulabilir mi? 15 artı 9 24, 3'ün katı olur. Yalnız burada sorumuzda bir şey var. Önemli bir nokta, rakamları birbirinden farklı olmalı diyor. Bakıyoruz. 0, 3, 6, 9. 6 daha önce burada kullanılmış. O nedenle 6'yı alamıyoruz.
Ve üçgen yerine ne yazabiliyoruz arkadaşlar? 0, 3 ve 9 yazabiliyoruz sadece. Ve bunlar da kaç tanedir? Üçgen yerine yazılabilecek 3 tane sayı vardır arkadaşlar. 4 ile kalansız bölünebilme. Şimdi 4'ün kuralları da şu şekilde arkadaşlar. Bir sayının son iki basamağı çift 0, yani 0 0 veya son iki basamağı 4'ün katı ise bu sayı 4 ile kalansız bölünebilir. Örnek, aşağıdaki sayılardan hangileri 4 ile kalansız bölünebilir diyor bize. Neye bakıyoruz? Son iki basamağı. Burası 24. 24 4'ün katı olduğu için 4 ile kalansız bölünebilir. 13.800. Neye bakıyoruz? Son iki basamağı. Son iki basamak çift 0 olursa neydi? 4 ile kalansız bölünebilirdi. O zaman bu 4 ile kalansız bölünebilir. 5132. Son iki basamağı 32 nedir? 4'ün katıdır. Bu nedenle 4'e kalansız bölünebilir. Sorumuzu yapalım arkadaşlar. 4 basamaklı bir sayı verilmiş. Onlar basamağında bir üçgen var. Sayısı 4 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen yerine kaç rakam gelebilir? Şimdi 4 ile kalansız bölünme neydi? Son iki basamağına bakıyoruz. Ya çift sıfır olacak ya da 4'ün katı olacak. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. 0 olma ihtimali yok. O nedenle çift sıfır olma ihtimali yok. O nedenle buraya 0 yazsak 0, 6 4'ün katı değildir. 1 yazsak 16 nedir? 4'ün katıdır. O zaman 1 yazabiliriz. 2 yazsak 26 4'ün katı değildir. 3 yazarsak burası ne olur? 36. 36 4'ün katı mıdır? Evet katıdır. O zaman 3 yazabiliriz. Bakıyoruz arkadaşlar. 4 yazsak 46 4'ün tam katı mıdır? Değildir. 5 yazarsak üçgen yerine 5, 56 4'ün katı mıdır? Evet katıdır. 14'ün 4 katıdır. O zaman 5 de yazabiliriz. 6 yazsak 66 4'ün tam katı değildir. 7 yazarsak 76, buraya 7 yazdığımızda 76 olacak. 76 4'ün tam katı mıdır? Evet, 19'un 4 katıdır. 7 de yazabiliriz. 8 olur mu? 86 4'e tam bölünemediği için olmaz. 9 yazarsak 96'da 4'ün katı mıdır? Evet, 24'ün 4 katı olduğu için 9 da yazabiliriz.
1, 3, 5, 7, 9 yazılabilir yani üçgen yerine. Bize ne diyor soruda? Kaç rakam gelebilir? Onlar da kaç tanedir? 1, 2, 3, 4, 5 tane rakam gelebilir üçgen yerine arkadaşlar. 5 ile kalansız bölünebilme. Arkadaşlar 5 ile bölünebilme kuralı çok kolay. Bir sayının birler basamağına bakıyoruz hemen. Birler basamağı 0 veya 5 ise bu sayı 5 ile kalansız bölünebilir. Örnek. Aşağıdaki sayılardan hangileri 5 ile kalansız bölünebilir diyor bize. Hemen ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. 0 veya 5 olması gerek. 0 olduğuna göre nedir? Bu 5 ile kalansız bölünebilir. 3850 sayısı. 41.761 birler basamağına bakıyoruz. Burada 1 var. 0 ya da 5 olması gerekiyordu. O zaman bu 5'e kalansız bölünemez. 97.845 birler basamağına bakıyoruz. 5 olduğu için bu 5 ile kalansız bölünebilir. Hemen sorumuzu da yapıyoruz arkadaşlar. Burada bir sayı verilmiş 4 basamaklı. Sayısı 5 ile tam bölünebildiğine göre bu sayının rakamları toplamı en fazla kaç olabilir? Buna dikkat ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 5 ile kalansız bölünebilmesi için birler basamağı, yani bu üçgen ya 0 ya da 5 olmalı. Yani sayımız 3870 veya 3875 olabilir. Bunların rakamlarını topladığımız zaman tabii ki 5 olan daha yüksek olacak ama biz yine de yapalım. 3 artı 8 artı 7 artı 0. Bu ne yapar? 18 yapar. Rakamlar toplamı. 5 olarak yazdığımızda üçgeni ise 3 artı 8 artı 7 artı 5 ne yapar? 23 yapar arkadaşlar. Soruda bizden ne istiyor? Rakamları toplamı en fazla kaç olabilir? O zaman cevabımız 23'tür arkadaşlar. Soruda bize deseydi ki bunun 5 ile hem tam bölünebiliyor ve bunun rakamları toplamı en az kaç olabilir diye sorsaydı o zaman 18'i işaretleyecektik. Yani 0 yazılması gerekirdi. Arkadaşlar hemen 6 ile kalansız bölünebilme kuralını öğrenelim. Bir sayının 6 ile kalansız bölünebilmesi için hem 2 ile hem 3 ile kalansız bölünebilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Ne demek bu? Örnek yapalım. Aşağıdaki sayılardan hangileri 6 ile kalansız bölünebilir? Şimdi öncelikle arkadaşlar hem 2 ile hem 3 ile kalansız bölünmesi gerektiği için önce bakıyoruz. 2 ile kalansız bölünmek için neydi? Birler basamağı çift sayı olmalıydı. Bu nedir? 2 ile kalansız bölünebilir. Çünkü birler basamağında 2 var. Ama 3 ile kalansız bölünür mü? Ona bakacağız. Onun için de ne yapıyoruz? Rakamları topluyoruz. 3 veya 3'ün katı ise 3 ile de tam kalansız olarak bölünebilir. Ne yapıyoruz? 6 artı 4 artı 3 artı 2 o eşittir 10, 15. Bu nedir? 3 ile kalansız bölünebilir arkadaşlar. Bu nedenle hem 2 ile hem 3 ile kalansız bölündüğü için bu bölünebilir 6 ile. Buna baktığımızda hemen önce 2'den başlayalım. Birler basamağına bakıyoruz. Zaten 7 tek sayıdır ve bu 2 ile zaten bölünemediği için diğerine hiç bakmamıza gerek yok. Hem 2 ile hem 3 ile bölünebilmesi gerekiyordu. Bu nedenle bu sayımız 16.387 6 ile kalansız bölünemez arkadaşlar. Sorumuzu yapalım. 4 basamaklı bir sayı verilmiş. Sayısı 6 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen yerine yazılabilecek rakamlar hangileridir? Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. Sayımızı şuraya yazalım. 2, 6 ile tam kalansız bölünebilmesi için ne gerekliydi? Hem 2 ile kalansız bölünmeli hem 3 ile. Öncelikle 2 ile kalansız bölünebilmesi için buraya ne yazılması gerekir? 0 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, 6 olabilir, 8 olabilir. Şimdi bunlar yazıldığı zaman 3 ile de bölünebiliyor mu? Hangisiyle yazıldığında 3 ile de bölünebiliyor? Onu bulacağız arkadaşlar. Öncelikle şunların değerlerini toplayalım. 3 ile bölünebilmek için 3 ve 3'ün katı olduğu için 5 artı 7 artı 8 bu nedir arkadaşlar? 20. Bunun toplamı. Şimdi buraya 0 yazarsak üçgeni de topladığımızda bununla ne olması gerekiyor? 3 veya 3'ün katı. Şimdi buraya 0 yazarsak 20 artı 0 20'dir. Nedir? 3'ün katı değildir. O zaman buraya 0 yazamayız. Buraya 2 yazdığımızda 20 artı ne olacak? Burası buraya kadar 20 olduğuna göre 20 artı 2 22 de 3 ile kalansız bölünemez. Onun için bu da olamaz. 4 yazarsak eğer 20 artı 4 24 3'ün nedir? Katıdır. 4 yazabiliriz.
6 yazarsak 20 artı 6 rakamlar toplamı 26, 3'ün katı olmaz. 6'da yazamayız. 8'i düşünürsek 20 artı 8, 28 de 3'ün katı olmadığı için bunu da yazamayız. Yani bu sayının üçgenin yerine sadece ne yazabiliriz arkadaşlar? 4 yazabiliriz. Hem 2 ile hem 3 ile kalansız bölünebilir. Yani sonuç olarak 6 ile kalansız bölünebilmesi için. 9 ile kalansız bölünebilme. Arkadaşlar bir sayının rakamları toplamı 9 veya 9'un katı ise bu sayı 9 ile kalansız bölünebilir. Yani bunun kuralı 3 ile kalansız bölünebilmeye benziyor. Kendisi ve kendisinin katı ise. Hemen örneğimizi yapalım. Aşağıdaki sayılardan hangileri 9 ile kalansız bölünebilir? Ne yapıyoruz? Hemen rakamlar topluyoruz. 9 veya 9'un katı ise 9 ile kalansız bölünebilir. Şimdi 1 artı 3 artı 4 artı 9 artı 6 nedir arkadaşlar? 1, 3 daha 4, 4 daha 8, 9 daha 17, 6 daha 23. 23 9'un katı mıdır? Değildir. Buraya bakıyoruz. 50.643. Rakamları topluyoruz. 5 artı 6 artı 4 artı 3 eşittir. Nedir? 11, 15, 18. 18 9'un katı mıdır? Evet katıdır. O zaman bu sayımız 50.643 sayımız 9 ile kalansız nedir? Bölünebilir. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada 5 basamaklı bir sayı verilmiş. Bu sayı 9 ile kalansız bölünebildiğine göre üçgen sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi nedir? Rakamları toplayacağız. 9 veya 9'un katı olması gerekiyor. O da nedir? 1 artı 7 artı 8 artı 3 eşittir nedir? 8, 16. Burası 19 yapar. Bir de üçgenimiz var tabi. 19 nedir? 9'un 2 katından fazladır ama 3 katından da eksiktir. O zaman buna ne ekleyebiliriz arkadaşlar? Düşündüğümüz zaman en az 3 katı olabilmesi için buraya 8 eklersek 19 artı üçgen eşittir. 19 artı bunun yerine 8 yazarsak ne olur? 27. 27 nedir? 9'un 3 katıdır. Ve üçgen yerine daha fazla da yazamayız. Üçgen yerine sadece 8 yazılabilir arkadaşlar. Değerler toplamı diyor ama sadece 8 yazabildiğimiz için değerimiz 8'dir arkadaşlar.
10 ile kalansız bölünebilme. Arkadaşlar bu kuralımız en kolay kuralımızdır. Bir sayının 10 ile kalansız bölünebilmesi için son rakamının 0 olması gerekir. Yani birler basamağında 0 olmalı. Örnek yapalım. Aşağıdaki sayılardan hangileri 10 ile kalansız bölünebilir? Ne yapıyoruz? Birler basamağına bakıyoruz. Son rakamına 0. 5200 nedir? 10 ile kalansız bölünebilir. 673. Birler basamağında 3 var. 0 olması gerekirdi 10 ile kalansız bölünebilmesi için. Bu nedenle bu sayı 10 ile kalansız bölünemez. Dersimiz sona erdi. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.